Bulut. Nerede benim aşkım? Alo. Aşkım. Aşkım nerede benim? Aşkım nerede benim? Şş. Aşkım nerede benim? Aşkım nerede? <laughs> Bulut. Canavar nerede Bulut canavar? Veylo, veylo. Canavar nerede canavar? Wow, wow, wow. Wow. Bulut ben korktum ama. Gel, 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 gel öpeyim gel. Öpücük ver. Şş. Öpücük ver. Aşkım. Aşkım. Sen beni seviyor musun? En büyük kim? En büyük kim? Allah, Allah, Allah. Bulut. En büyük kim aşkım? En büyük kim? Bulut. Hey, gel öpeyim gel. Sen çok tatlısın ya. Gel bakayım gel gel.